Evet, merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Türkiye'nin değil, İstanbul'un değil, sadece Sultanbeyli Ahmet Yesevi Mahallesi'nin en fenomen, en YouTuber çiğ köftecisi Yücco'nun kanalındayız arkadaşlar. Yücco'nun mekanı nerede? İstanbul Sultanbeyli'de arkadaşlar. Eğer sizler de İstanbul Sultanbeyli'deyseniz Yücco'nun yerine gelebilirsiniz. Star geldi, hoş geldi. Star. Arkadaşlar Star kanalıma ücretli abone. Evet, daha bir dakika olmadan on bir kişiye çıktık. on bir tane beğeni istiyorum. Hadi bakalım arkadaşlar. Her gelen bir beğeni atsın bakalım hadi. Evet, Selen demiş. Selen hoş geldin. Arkadaşlar yarım saatlik bir canlı yayın olacak. on bir kişi. Hadi on bir tane beğeni istiyoruz oğlum hadi. Bekletmeyin beni ya. Abi Muhittin demiş. Ulan Muhittin. Evet, devam edelim. Devam edelim. Hakan demiş. Evet. Devam ediyoruz. Selam abi Fatma demiş. Fatma, evet Fatma demiş. Evet, Sultanbeyli Ahmet Yesevi Mahallesi. Evet, isimleri alalım. Ecrin demiş. Evet. Nisa demiş. Evet, devam ediyoruz. Yarım saatlik bir canlı yayın. Melina. Evet, isim yazdırmak isteyenler isimleri alalım ama bir kere isim yazmanız yetmez. Defalarca isim yazmanız lazım. Ahmet merhaba kardeşim, nasılsın? Kardeşim hoş geldin. Ne hazırlayayım senin için?
yüz gramlık dürüm.
yüz gramlık dürüm istiyorsun. Tek lavaş ya da çift lavaş. Fiyat fark etmiyor. Çift lavaş yapmamı ister misin?
Yok abi.
Tek mi olsun? Sen bilirsin. Kral. Kral Buradan buradan, buradan, şuradan, güzel, güzel, güzel.
Tat gelmiyor abi.
Evet arkadaşlar, hemen Türkiye'nin değil, İstanbul'un değil, Sultanbeyli Ahmet Yesevi Mahallesi'nin en fenomen YouTuber çiğ köftesi. Anlık olarak YouTube takipçim kaçmış kardeşim?
kırk iki bin arkadaşlar. Anlık olarak kırk iki bin. Evet, devam edelim. Yeşillik attık. Acı sos.
Olsun abi.
Burger.
Yok abi.
Asya.
Yok abi.
Tamam. E, kapya biberi. Charleston biber. İster misin?
Yok.
E, ha, e, turp.
Yok.
İstemezsin. Havuç.
Yok abi.
E, salatalık.
Olsun.
Maydanoz.
Yok.
Domates.
Yok.
Domates de mi istemiyorsun? Turşu.
Olsun abi.
Acı biber.
Bir iki tane at yeter.
Bir iki tane. Bir mi iki mi? Üç tane atacağım, ağzın yansın. Bundan da atacağım, ağzın yansın. Tamam, limon.
Olsun.
İstiyorsan çıkartayım bunu, bak çok acı.
Evet.
Sen bilirsin. Good morning teacher. Good afternoon teacher. Yes, of course. This is my mother. This is my brother. It is fuck you. Evet, buyur kardeşim. Yürü güzel yürü de yolundan şaşma. Bizi tercih ettiğin için teşekkür eder.
Kolay gelsin.
İyi akşamlar dileriz. Güç onun yeri fark yapar. Evet, hadi bakalım arkadaşlar, isim. Sema. Gördüm seni tatlım. Evet Sema. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Muhammed hoş geldin. Kanka uzun isimler sığmıyor ya. Tepsiye sığmıyor arkadaş. İsim sığmıyor, sığmıyor. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. İsim yazmaya devam ediyoruz. Good morning teacher diyoruz. Good afternoon teacher diyoruz. Good night diyoruz. I am thirty years old diyoruz. Evet, hadi bakalım isim yazmaya devam arkadaşlar. Ezel gelmiş. Ezel nasılsın kardeşim? Evet, devam edelim. Sultanbeyli, Elif. Evet. Arkadaşlar beğen atın, yorum, beğen atın, isim yazıyorum. Beğen atanın ismini yazıyorum. Maria merhaba kardeşim. Nasılsın Maria, iyi misin? Ben Türkiye'nin değil, İstanbul'un değil, sadece Sultanbeyli Ahmet Yesevi Mahallesi'nin en fenomen, en çılgın, en rapçi çiğ köftecisiyim. Hemen size bir rap patlatayım. Bunu ben bunu sen, şunu ben bunu sen, gülü ben gülü sen, fenomen olacak dolacak her yer menemen kıvamı balçık gelemem gelemem dostumu göremezsem düşmanın postunu yere seremezsem. Rüzgar gibi esemezsem. Evet Ahmet merhaba kardeşim benim. Evet, YouTuber olma yolunda ilerliyoruz arkadaşlar. Hepinize saygı ve sevgiler sunuyorum. Ayaz merhaba kardeşim, nasılsın? Evet, Ayaz'ın da ismini yazdık. Devam edelim. Güney, seni görüyorum. Görüyorum Güney ve ismini yazıyorum kardeşim. Güney'e saygı ve sevgiler olsun. Evet Mehmet, sana saygı ve sevgiler olsun Mehmet. İstanbul Sultanbeyli'den sana kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Arkadaşlar bugün biliyorsunuz ki haftanın son günü Cuma günü. Yarın cumartesi pazar tatil. Evdesiniz. Lütfen annenizi üzmeyin.
Ben Yücel abi.
Sağ ol kardeşim benim. İyi akşamlar.
Nasıl Yücel abi?
Gel tadım vereyim, kaybol hemen gel. Tamam ama kay kaybol tamam hadi kaybol, canlı yayındayız hadi hadi hadi. hadi.
Evet, devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Nuray. Arkadaşlar derslerinize çalışın. Ödevleriniz varsa ödevlerinizi hemen yapın. Bekletmeden ödevlerinizi yapın arkadaşlar. Hadi bakalım. Emin. İsmini gördüğümü yazıyorum. İsmini görmediğimi yazamam. Kusura bakmayın. Kimin ismini görüyorsam onu yazarım. Mustafa. Evet, ismini bir kere yazıyorsan seni görmem imkansız dostum. Hadi bakalım. Türk ya da Kürt, Alevi ya da Sünni, Laz ya da Çerkez, Fener ya da Cimbom. Biz Fazılız, biz Anadolu'yuz. Biz bölünemeyiz, bak bu plaka yerli. Evet, hadi bakalım arkadaşlar. Bu arada sahip, bu arada kanalıma katıl butonuyla katılabilirsiniz. Bilginiz olsun, katıl butonum aktif arkadaşlar. Katıl butonumu zaten bir hafta bir haftada aktif yaptım. Katıl butonundan bana özel olarak abone olabilirsiniz. Abonelik aylık yedi buçuk T L arkadaşlar. Eğer yedi buçuk liranız varsa aylık bana abone olursunuz. Abone olup destek verirseniz çok teşekkür ediyorum. Onun haricinde ekranı çift tıklayarak arkadaşlar kanalıma beğeni atabilirsiniz. Beğeni attığınız takdirde kanalım ne olur arkadaşlar? Keşfete düşer. Keşfete düştükten sonra ne olur? Yücco patlar gider. Yücco patlar giderse ne olur? Altına bir tane S doksan çeker arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın yeni bir üye geldi. Hemen üyemize bakalım. Kaan Boz. Şimdi ben Kaan Boz üye olduğu için onun ismini şöyle güzelce yazacağım. Üye olanların ismini güzelce yazacağım arkadaşlar. Kaan Boz. Evet.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Hoş buldum abi. Ee, bir tane de e, soda alıyorum borcum.
Evet Kaan Boz, kanalıma üye olduğun için çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar kanalımın katıl butonu aktif. Katıl butonunu tıklayarak arkadaşlar bana destek verebilirsiniz. Good morning teacher, good afternoon teacher. Yes of course.
Açar mısınız beyefendi?
Yes, it is thirty years old. I am you.
Bahşiş veriyorum. Açar mısınız?
Ya abici bu Kürtler harika ya. Oğlum Kürtler iyi ki varsınız lan siz. Yaşasın Kürt spor. Kanka Kürdistan'da Türkiye maç yaparsa sen kimi tutacaksın?
Yani sorduğun soru bile yanlış.
Niye ya?
Tabii ki de Kürtleri tutacağım.
Yaşasın.
Yaşasın Kürdistan. Kolay gelsin.
Evet, Toprak gelmiş, hoş gelmiş. Teşekkür ederim. Evet değerli arkadaşlar, kanalımın katıl butonu aktif. Katıl butonuna Kaan Boz gibi arkadaşlar siz de Muhammed. Evet değerli arkadaşlar, hadi bakalım devam ediyoruz. Zeynep. Zeynep. Evet devam ediyoruz. Kaan teşekkür ederim, aramıza hoş geldin.
Evet Cihan. Arkadaşlar darılmaca gücenmece yok. Kimin ismini görüyorsam onun ismini yazıyorum. Hadi bakalım. Sosa. Sosa hoş geldin. Ne haber ya? Yine gelmişsin kardeşim. Adamsın be. Sosa beni hiç yalnız bırakmıyorsun. Arkadaşlar kanalıma fark edip kanalımda bir kere canlı yayına katılıp sonra tekrardan gelen tam üç yüz seksen bin kişi var arkadaşlar. İnanabiliyor musunuz? Şu an benim oturduğum Sultanbeyli ilçesi zaten nüfusu üç yüz seksen bin kişi. Düşünsenize. Sultanbeyli'deki herkes gelmiş arkadaşlar. Kanalımı izlemişler. Adamsınız lan siz. Hadi bakalım. Biz de sizin gibiydik iki binli yılların başında. Arkadaşlarımız vardı piercing ile kaşında. Kaan Boz sıfır sekiz yaz abi. Ekran F T'si alacağım. Oğlum yirmi iki lira gönderdi lan. Kaan ayıp ediyorsun ha. Kaan yazmaz mıyım ya? Sen bana paradan haber ver. Her yerde Kaan değil mi? Kaan Boz. Bak şuraya Yücco yazıyorum. Bu senin için çok önemli olacak. Yakında yüz bin olursam. Al Kaan hadi. Arkadaşlar hadi bakalım. Kaan aldın mı? Hadi Kaan aldın mı? Tamam kapattım. Arkadaşlar Kaan yirmi iki lira gönderdi. Biliyorsunuz her para gönderen birinden sonra arkadaşlar bir soru soruyorum. Her para geldikten sonra bir soru soruyorum. Bu soruyu bilenin ismini de özel yazıyorum arkadaşlar. Ee, yedi çarpı on iki kaç yapar? Bunu ilk bilenin ismini şekilli yazıyorum. Hadi bakalım. yedi çarpı on iki kaç yapar? Evet ilk kim bilecek bakalım. yedi çarpı on ikiyi ilk bilen. Evet. yedi çarpı on ikiyi bilen yok mu arkadaşlar? yedi çarpı on iki kaç yapar bilen yok mu? Yani bu kadar insansınız. dört yüz kişisiniz. Bilen yok mu arkadaşlar? dört yüz yetmiş sekiz kişisiniz. Bakın daha onuncu dakikada beş yüz kişiye çıktım. Evet. yedi çarpı on ikinin cevabını arıyoruz. Bilenin ismini yazacağım. Bilmeyen de eli kulağı atsın ağlasın arkadaşlar. Bu soruyu babam bilebilir. Yok babam demeyeyim de. Bu soruyu benim bir buçuk yaşındaki kızım bilebilir. yedi çarpı on iki. Evet kim bilmiş? Mert Şaşkın. Evet Mert Şaşkın bilmiş. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz para gönderildikten sonra Mert Şaşkın. Şimdi Mert yazacağım. Evet Mert Şaşkın. Adamsın be kardeşim eyvallah. Evet Mert bilgisini konuşturdu arkadaşlar. Bilgisini konuşturdu. Mert bilgisini konuşturdu.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam hoş geldin. Sağ olasın, sen nasılsın?
Ama eyvallah. Orucumu açayım şöyle.
Oo, Allah kabul etsin.
Ne hazırlayayım senin için?
Sen bana bu sefer iki yüz elli T L kalır abi.
Normal şeyli mi?
Hı?
Yeşillikli falan değil mi?
Aynen ama şey, şu şeyden koyma, ondan yemiyorlarmış.
Neden?
Lavaştan.
Lavaş istemiyorum şunun için.
Göbekle yiyorlar onlar. Annem ben, eşim bir oturduk başına geçen aldığımızda. Tek seferde bitti.
Vallahi mi ya, maşallah. Güzel. Afiyet bal şeker olsun efendim.
Biz de şey yapıyoruz, sütlaç yapıyoruz bundan. Her gün ama var ya çok güzel oluyor ya. Bizim ha, eşim de çok güzel yapıyor.
Eve mi? Evet vallahi ben de eşim güzel yaptığı için sütlaç koydum, satıyorum.
Aynen fındıklı,
Aynen, fındık da güzel oluyor içinde.
içine fındıklı çok güzel oluyor.
Abi şimdi garnitürlerden ne atayım? Salatalık,
Çok atmana gerek yok abi.
havuç, maydanoz, acı, turşu, şu turşudan.
Yok yok yok. Ona gerek yok. Acı da atmana gerek yok. Turşu olur, turşu sever.
Tamam, devam edelim. Başka? İyi mi böyle?
İyi, ona gerek yok. Domates varsa domates olsun abi.
İçeri atayım sana.
Olur.
Süzülerek, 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 süzülerek. Limonet de. Abi beğeniyorlarsa ne mutlu yani.
Beğeniyorum.
Ben vallahi var ya bu çiğ köfte, ya bu, bu kalite çiğ köfteyi sattığım için kendimi çok şanslı hissediyorum, biliyor musun? Ya çiğ köftem kötü olsaydı abi.
Ben burada Adıyaman, Adıyaman onları yemiyorum mesela. Allah razı olsun.
Lavaş istemiyor mu?
Yok, gerek.
Acı sos.
Ne gerek?
Evet, iki yüz elli T L dedik. üç yüz, dört yüz. Allah bin bereket versin.
Eyvallah.
Ayağına sağlık. Çok teşekkür ederim.
Güzel olmuş o.
Ha, self servis yapacağız ya. Ondan dolayı.
Kolay gelsin.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olasın. Allah razı olsun. Evet arkadaşlar, satışımızı da yaptık. Evet, şimdi isim yazmaya devam edelim. İsim yazmaya devam edelim. doksan altı ilk kim yazmış? İlk kim yazmış doksan altı diye arkadaşlar. Bakıyorum, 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 bakıyorum. Çınar. Çınar.
Evet Çınar, ilk sen yazdığın için ismi şekilli yazıldı. Evet, hadi bakalım. Ananızın, babanızın, dayınızın, teyzenizin, halanızın, dayınızın oğlunun, amcanızın, amcanızın oğlunun, halanızın, he, kim varsa varsın ismini yazıyorum. Hadi bakalım. Mira. Arkadaşlar sizden sadece beğeni desteği istiyorum. Bakın sabahtan beri beş yüz tane isim yazdım. yüz beğeni olamadık. Beni yüz beğeni yapacak olan var mı? Yamaç hoş geldin. Evet arkadaşlar yüz beğeniyi geçmeye çalışıyorum. Destek olur musunuz? yüz beğeniyi geçmeye çalışıyorum. Evet hadi bakalım arkadaşlar biraz hızlanalım. Türkiye'nin değil, İstanbul'un değil. Sadece Sultanbeyli Ahmet Yesevi Mahallesi'nin en fenomen çiğ köftecisi Yücco. Yücco'nun yeri fark yapar. Yücco'nun yeri fark yapar arkadaşlar. Türkiye'nin en iyi esnafı olmak için yola çıktık. Türkiye'nin en iyi esnafı değiliz ama Ahmet Yesevi'de arkadaşlar bize esnaflık olarak beğenen çok insan var. Müşteri potansiyelimiz de oldukça güzel. Aleyna hoş geldin. Evet değerli arkadaşlar, İstanbul Sultanbeyli Ahmet Yesevi Mahallesi. Bunu ben bunu sen şunu ben bunu sen gülü ben gülü sen felemen olacak olacak her yer menemen kabam bu balçık gelemem. Gelemem dostumu göremezsem düşmanı postunu yere seremezsem rüzgar gibi esemezsem geri gelemezsem sen beni bilemedin yamacıma gelemedin kendini bilemedin yamacıma gelemedin yamacıma gelemedin aldın. Evet arkadaşlar hadi bakalım. Çiğ köftede farklı bir boyut. Evet. E tabi siz alışmışsınız salak salak çiğ köftecilere. Ha diyeceksin ki ya Yücco abi sen de buraya gelmişsin iki isim yazıyorsun kendini akıllı mı zannediyorsun? Zannetmiyorum arkadaşlar. Zaten akıllıyım. <laughs> Evet devam ediyoruz. Ayten hoş geldin. Ne haber? Arkadaşlar iki yüz beğeni olmaya çalışıyorum. Beni iki yüz beğeni yapar mısınız? Hadi bakalım İstanbul Sultanbeyli Ahmet Yesevi Mahallesi'nde. Çiğ köfteci Yücco arkadaşlar. Çiğ köfteci Yücco. Evet. Çiğ köftede çığır açacağız arkadaşlar. Çiğ köfteci Yücco. Hemen size tezgahımı göstereyim. Tezgahım bu şekilde arkadaşlar. Bin bir çeşit malzeme var. İstediğiniz bütün ürünleri ücretsiz atıyoruz. Dükkanım da böyle arkadaşlar, size göstereyim. Evet. Ahmet Yesevi Mahallesi arkadaşlar. Tarım Kredi Kooperatif'in hemen karşısında. Kahrolsun İsrail, yaşasın Patos. Evet hadi bakalım arkadaşlar. Good morning teacher, good afternoon teacher. Yes of course. This is my mother, this is my brother. It is my name is Yücel. Yaren hoş geldin. Evet devam ediyoruz. Osman ne haber kardeşim, nasılsın? Arkadaşlar yüz bin olmak için çabalıyorum. yüz bin plaketini aldıktan sonra tekrardan bu YouTube'u gözden geçireceğim. Devam et derseniz edeceğim, etme derseniz yüz bin plaketini aldıktan sonra tekrardan ortalığı şarlatanlara bırakacağım arkadaşlar. Şarlatanlar devam etsin.
YouTube bizi bozar arkadaşlar. Sadece yüz bin plaketini aldıktan sonra bakacağız. Good morning teacher, good afternoon teacher, yes of course. Evet hadi bakalım. İsim yazın arkadaşlar. Hakan ne haber kardeşim, nasılsın? Evet Hakan kardeşimizin ismini yazdık. Anlık olarak beş yüz kişi şu an bizi izliyor. Hepinize saygı ve sevgiler sunuyorum. Türkiye'nin değil, İstanbul'un değil, sadece Sultanbeyli Ahmet Yesevi. Oğlum beğeni atın lan, beğeni. Oğlum bak beni çıldırtmayın. Ya sabahtan beri beş yüz tane isim yazıyorum, beğeni atmıyorsunuz ya. Ya başka hiçbir şey demiyorum ya. Vallahi hiçbir şey demiyorum. Şu ekranı bir çift tık, çift tıklayın ekranı. Vallahi beğeni atmazsanız bu iş biter ha. Hadi bakalım iki yüz beğeni olacak mı? Hadi. Hadi. Bak Ali Usta gibi olmayayım ha. Vallahi Ali Usta gibi olursam Türkiye'nin benden çekeceği var ha. Vallahi Türkiye'nin başına bela olmayalım bak. Hadi bakalım iki yüz beğeni arkadaşlar. Emel merhaba kardeşim. Arkadaşlar şu saatten sonra beğeni atmayana ismini yazmıyorum. Ahmet beğeni atmışsın, ismini yazıyorum. Önce beğeni atın arkadaşlar. Sonra isim yazın. Ondan sonra beğeni atın, bekleyin. Hadi bakalım. Bir beş yüz beğeni olmam lazım ya. Oğlum benim neyim eksik lan? Şeyden mister mister Cit'ten. mister Cit miydi? Neydi onun ismi?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Osman kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Nasılsın?
Dürüm mü yapayım?
Büyütmüşsün.
Evet abi ya, nasip oldu büyüttük ya.
İyi, hayır, hayırlı olsun.
Allah razı olsun, çok teşekkür ederim.
Güzel bir çiğ köfte olsun.
Ne hazırlayayım size? Dürüm mü olsun, paket mi olsun?
Yap yüz, yüz elli yap.
Hemen yapalım abi.
Hı? Hı. Ver adını. Ne yapalım? Tamam mı?
Sen ne yapıyorsun abi, nasılsın, iyisin inşallah.
Benden duymak istedikleri şu Halis abi.
Ahmet abi göremiyorum. Nerede?
Günlük çekim limitiniz var mı?
Abi babam bu ara biraz evde uğraşıyor.
Ne kadar çekebilirsin?
Dışarılara çıkmıyor herhalde ya da bahçede geçiriyor zaten sürekli zamanını.
Hep bahçeyle uğraşıyor.
Vallahi işte onun işi gücü bahçe
Bak şimdi bu adamlar
Tavuğun
abla ya.
geldiği zaman bak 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 şimdi
yüzünden.
Abla ne sekizi?
Halis abi.
beş beş.
Ya çocuğu okula getiriyor
Bak bak ben sana şunu söyleyeyim. Bir dakika dinle,
<laughs> Aynen.
ya, görüyor.
kardeşini dinle. Şimdi bu adamlar şimdi geldiği zaman burada yok ne
Sensin.
Ya abi yıllardır çalışmış adam, tamam mı?
oldu, yok şöyle oldu, yok böyle oldu, adam çekti parayı vermedi.
Uğraşacağız.
Yıllardır çalışmış. Çocukluğundan beri çalışan bir insan.
Bunlar bak farklı bir insanlar.
Şimdi o adamı zaten hiçbir iş yapma desen, otur desen abi iki dakikada
Bak ben sana açık söyleyeyim. Yani çok çok farklı meseleler bir yerlere gider.
Sen bizi tanımıyorsun ama ben seni tanıyorum.
gider. Abi komşumuzsunuz ya, nasıl
Efendim.
Aynen.
tanımıyorum ya, gözünü seveyim.
<laughs>
Biz şimdi yukarıda yukarıda oturuyorduk, biz buraya taşındık abi biliyorsun.
Ahmet, Ahmet abi iyidir ya. Ha buraya tabii buraya.
He, buraya taşındık.
Hayırlı sağlık bence.
Tabii abi. Vallahi babamın köyde bir bahçesi var. Bahçesini görmen lazım. Ne ararsan var abi.
Memlekette.
Tabii abi. Ne ararsan ekiyor abi, ne ararsan.
Ya belli de burada da bahçede çıkmıyor ki.
Patatesi, soğanı, kıvırcığı, fasulyesi.
Ha? Burada da bahçede çıkmıyor. Böyle bir yer olsa zaten hiç çıkmaz.
Aynen abi.
Sıkıntı yok abi.
Pazarından dışarı çıkmıyor.
Alo.
Acı sos vereyim mi abi?
Efendim?
Acı sos.
Adamlarla konuşalım.
Ve
Sonra duydun mu? Alo. Sonra.
eyvallah, teşekkür ederim.
Yok hatta.
Abicim şöyle. Allah bin bereket versin.
Evet, iyi günler, kolay gelsin.
Ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Tamam iyi sıkıntı yok. Ben onunla o şekilde konuşurum.
Tamam.
Aleykümselam, hoş geldin. Sana ne yapayım kardeşim? Ne istiyorsun?
Bir dakika sen abiye de bak abi, sıkıntı yok.
Dürüm yapayım mı? He, tamam o zaman sen telefonla konuşmaya devam et.
Ee, şey yok çıkmış hatta.
Sen bana şey yap, ben yarım kilo yap.
Hemen yapalım abi.
Acı değil değil mi?
Abi hemen tadına baktıracağım. Onun için uğraşıyorum. Şöyle limonlu sıkalım. Tadına bak abi. Acı gelmezse abi yapayım. Eğer acısı seviyorsan. Standart aslında, orta acı, bir acılığı var ama
Yok, normal ben bilmiyorum.
yapıyorum abi.
O maili hazır olmasına gerek yok. Bunun arkası daha önce müsait miymiş?
Tabii tabii şeydi ya. Böyle kedilerin medilerin kullandığı atıl böyle kapısı bacası olmayan bir yerde abi. Bu şekil büyüttüler. Nasıl olmuş?
Görmedim.
Eskisine göre iyi değil mi?
Çok çok.
Ya oturma alanım yoktu biliyor musun? Benim tek bir eksiğim vardı, o da öyle. Oturma alanım yoktu. Bu da beni çok sıkıştırıyordu.
Sipariş hazır. Sigara bastı, sipariş hazır de.
Aynen abi. Benden önce bastın ama bak. Abi self servis yapacağım da buraya. Bir türlü yazısını çıkartamadım daha. Çünkü tek başıma çalışıyorum ya. Aynen abi.
Geçen gün gittim buradan ta karşıya kadar Ali Usta'nın yanına. Dükkanı kapalıymış.
Ciddi mi diyorsun? Kapalıymış derken?
Onda kapatıyormuş.
He. Sen kaçta gittin? Geç mi gitti?
Bir ikiydi yani.
Bazen ben geçen bir şeyde izledim de. Bir YouTube'da birisi çekmiş işte onun yanına gidiyorum falan filan diye. Adam şey diyor, bazen diyor orada olmuyor diyor. Acı sos istiyor mu abi?
Yok. Zaten acı, acılı var.
Ya adam şey bir adam. Böyle nasıl diyeyim sana, yeni nesile alışmamış bir adam.
Aynen. Abi.
Ne kadar?
iki yüz yirmi lira yaptı abi.
Şey de var, şalgam var değil mi?
E, o da mı var? E, elli lira daha verirsin abi, tamamdır. Onun için de ayrı bir poşet vereyim abi ben.
Önemli değil. Önemli değil, araba var.
Ya poşet, abi böyle koymasaydı ezilirdi ya.
Önemli. Yok,
Yok abi benim işim rahat etmez.
yok ya.
Ben bir poşet vereyim, sıkıntı yok.
Uzayda gitmiyoruz zaten.
Abi, Allah bin bereket versin, ayağınıza sağlık tekrardan.
Eyvallah.
Hiç bana güzel bir dürüm yapar. Acı istemiyorum. Acı sıfır olsun.
Derhal yapalım. Tek yavaş yavaş.
Tek lavaş.
Turşu.
Turşu hangisi?
Valla hangisini istersen atarım.
Şundan at yeter.
Domates.
Domatesi de bol olsun biz.
Başka.
Başka gerek yok.
Yeşillik.
Hatta az at.
İyi böyle.
Biraz daha atabilirsin. Şu salatadan da iki tane üç tane koysan.
Limon. Tabii atalım. Başka isteğin varsa atabilirim.
Limonu yeter abi.
Soslara.
Hangisini beğeniyorsan?
Allah seviyor mu?
Yok.
Ben seviyorum. Şu burgeri atayım istiyorsan. Bilmiyorum yani sever misin sevmezsin.
Gerek.
Hiç şey yapmak istersin.
Sevmediğimiz bir şey çıkarsın. Şuradan bir tane turşu al.
Allah.
Nar ekşiyi kaldırmalar büyük mallık olmuş ya. O senin sütlaç da var.
Tabii tabii.
Bu iki sülale için bir tane sütlaç var.
Bak bunun ismi alttaki sos, tamam mı? Müşteri falan olursa alttaki sostan at de ben anlarım. Alttaki sosta anlarım.
Ne, sıkıntı yok.
Şey olsun, şifre olsun. Çünkü yasak biliyor musun?
Ya affedersin de amına koydum çocuklar. Yıllarca satılmış bir şey. Şimdi kalktın da şimdi mi yasak yaptın?
Evet, mecburen yapacak bir şey yok.
O zaman siktir sırcılarla kalın.
Ya ona bakarsan Türkiye'deki ne şey ki, doğru düzgün ki. Her şeyde bir katkı maddesi var. Şu çocukların yediği dondurulmuş şeyler var ya, buzlar. Yazın. Ya onlar komple kanserojen ya. Öyle düşün yani.